Tamam evin reisi annem.
Sen sus ya, sen ne konuşuyorsun ya, sen ne konuşuyorsun?
Dörtün çok ya. Adamını kazıklayacağım seni.
Bir dakika. Ay, ay, ay. Sevilay, dayak yiyeceğiz.
Tamam. Aslan babam.
Evet, hakikaten dediğiniz gibi sallanıyorsunuz.
Hadi anne bastır babamı.
Ben bastırım ama ben de biladim vardı.
Dumanında dumana, bulutları kaplan.
Sizi birileriyle tanıştırayım.
Esta noche bailamos. Te doy toda mi vida. Quédate conmigo.
Çıktı Allah'ın imanı varsa. Bunlar yok bunlar.
Ne bileyim anne nereden çıktılar bilmiyorum.
Bunlar ben hiç görmemiştim ya.
Şansımıza bunlar çıktı işte.
Ey Allah'ım, Karadenizli çıksaydı ne demek?
Hayır, tamam.
Ya tangodur ya tingo bakalım inşallah.
<laughs> Ya tango ya dingo değil mi anne? <laughs> Arkadaşlarımızın yaptığı.
Bu arkadaşların sergilediği dans hangisidir? Flamenco mu, bachata mı, cha-cha mı, salsa mı?
Hadi lütfen lütfen.
Flamenco mu?
Evet.
Teyzem flamenco dedi.
Emin misin teyzeciğim?
Sizce?
Eminsin.
Evet.
Kaç yıldır evlisiniz?
O 56.
56.
Ne oldu sen kuş mu yedi dilini? Niye konuşmuyorsun ya?
Ya söz tamam alacağım.
Yani ayırmaya kadar gelir bu iş.
Evet evet.
Ayırmam geliyor ama hiç anlamıyor. Ne dersen ona anlamıyor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız ama
Hayırdır, nereye?
Anne niye inatlaşıyorsun ya?
inat ediyorum bilmem. Öyle inat ettim işte.
Tam bir Karadeniz kadını, hırçın.
Yani
Yani D şıkkı eşek.
Anne hazırlıklı ol bak.
olabilir de.
13.
Gitti gittiyse gitti. Ne diye ne yapayım?
Gittiyse yani çok fena olur.
Ama bize bize niye?
<laughs> Yapma. Allah aşkına yapma.